Evet. Şu an Uşak'tayız. Yola çıkacağız şimdi. Burdur'a doğru. Hadi bakalım. Hava serin. Sabah 9'a geliyor saat. Hoppa. Sakinleştim. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. <clears throat> Fullleyelim abi. Normalinden. Yeterli abi. Kartla olacak. Yeter. Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin. Haydi bakalım. Uşak'ın petrol çıkışlarını sevmiyorum. Daha önce düştüğüm yerler buralar. Evet, çıkalım bakalım yola. Çok fazla sürat yapmayacağım. Biraz az yaksın ya. Sen İstanbul'dayken ben kaçta, başka arayışlarda, sevdaya dahil. Ulan, ne yapıyorsun dayı sen? Ne yapıyorsun? Ödümü kopardın. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Şurada tehlikeli. Gerçi her yer tehlikeli burada. Evet, bugün kaç ayın kaçını bilmiyorum ki ya. 18 Eylül pazartesi olması lazım bugün. Gerçekten tarih kavramı da silindi aklımızdan. 25 gündür yollardayız. Hangi gün hangi gündür bilmiyoruz. Şimdi evet, kaç dedik? 18 dedik. Üstüne 7 say. 18, 7, 25. Bugün yolculuğumuzun, turumuzun 25. günü. Antalya'ya dönüş yapacağız. Kazasız belasız finali güzel bitirirsek. Çok şükür kaza belaya denk gelmedik şimdiye kadar. Umarım bundan sonra da gelmeyiz. 25. gün tur bitti. Çabuk gibi gelse de aslında çok da çabuk değildi. Curcunalı bir 25 gündü. Çok bol atraksiyon dolu 25 gündü. Çok aslında tam istediğim gibi çok böyle monoton geçmedi. Çok sabit geçmedi. Planladığımız gibi geçmedi. Fakat canımızı sıkan bazı durumlar yaşadık. Çok şükür hemen hemen onların da üstesinden geldik diye düşünüyorum. Uşak'ta benim birader yaşıyor. Burada da zaman geçirmişliğim var. Bir yıl falan yaşamışlığım var. Her ne kadar çok dışarı çıkmasam da Uşak güzeldi yani. Sevdim şu an. Değişmiş biraz, genişlemiş, büyümüş. Düzenli kentleşme falan yoğunlaşmış burada. Fena değil ya. Burası gelişime çok açık. İzmir-Ankara yolu arasında bir yer.
Daha önce de bu motorla da gelmiş olduğum bir yer. Şurada sağda bir petrol vardı. Ne zaman yola çıksam şuradan çeker bir tane video atardım. Aynı yerde bir Antalya hikayesi atalım. Işıklardan sonra. BP vardı evet. İstanbul'dayken ben kaçta, başka arayışlarda. Petrolde bir ara çantanın üstünde gözlüğüm vardı benim. Şeffaf gözlüğüm. Onu kaybettim. Daha doğrusu motorun üstünde kalmıştı, düşmüş yolda. Bayağı da gittim, bir 10 kilometre falan gittim. O gözlük için geri döndüm. Aldım geldim de. O gözlüğü sonra Antalya'da kaybettik. Gözlükle ilgili problemlerim var motor sürerken. Motosikletten düştü. Motosiklet çantasının üstüne mi koymuştum? Cebimden mi düştü? Tamam, rutinimizi yerine getirdik. Şimdi biraz müzik dinleyeceğim. İlerleyen zamanlarda tekrar açarım kamerayı. Şimdilik görüşmek üzere. Tam gideceğim. İçeride bir abi sağ olsun bizi çağırdı. Gel buraya gel, öyle olmaz dedi. Gel bir çay içelim dedi. Şimdi gölete doğru giriş varmış. İleriden girelim bakalım. Evet abimiz şu. Şura kapalı zaten. Belki şuradan giriliyordur. Evet. Şuradan gireriz. İzinsiz girmek yasaktır şantiye sahası. İzin aldık. <laughs> Selamünaleyküm. Ha, 750. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Aleyküm, İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim. Buraya hep daha önce de geçmiştim de merak etmiştim ya.
Millet kaç yapıyor abi burada ya? Gel abi gidelim.
Daha çalışma var, bitmemiş herhalde.
Asıl nerede oturuyorsun abi?
Ben Antalya'da oturuyorum. 25 yıldır yollardayım.
Geziyorsun ha?
Ege, komple İstanbul, İstanbul yollardayım. Antalya evim işte, gidip dinleneceğim artık son. Uşak'ta bizim bir birader vardı, ona uğradım.
Abi hızlı gidiyor biliyor musun bunda bayağı?
Ya 90-100'le gidiyorum da işte İbre'de 180 var ama.
Ha, bu abi 97'de de yol bitmez.
<laughs>
Geçen biz arabayla Konya'ya...
Burada çakarlar var. Gece yolculuğunda dur şeyi açayım. Hoppa. Gece yolculuğunda şey yapıyor, yanıyor böyle. Dikkat çeksin diye.
Anahtar yanında mı abi?
<laughs> Yandı aynen. <laughs> Bunların burada değil.
Instagram'dan ya da YouTube'dan şey yaparsın. Şu an kamera çekiyor zaten. Senin de çıkacağım muhtemelen. 30 günlük bir tur videosu hazırlayacağım. Orada görürsün kendini. Var mı bir isteğin? Teşekkür ettim çay için. Çok sağ olasın. Kendine çok iyi bak. Videodan falan haberleşiriz. İnşallah geçirir hoca, ne diyeyim. <laughs>
Abi ben şeyin YouTube adresi fotoğrafı
Hadi kendine iyi bak. Sağ ol her şey için, eyvallah. Hoppa. Evet, Işıklı Gölü'nün kenarına çekmiştim. Halil diye bir arkadaş. O da motosikletçi, motosikleti seven bir arkadaş ama daha çok böyle racingçi, 22 yaşında. Davet etti beni, bir çay ısmarladı sağ olsun. Orada şantiye işçileriyle oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. İyi insanlar. Mevsimlik şantiye işçileri işte. Şantiyede kalıyorlar. Çevre illerden gelmişler. Bayağı bir güzel insanlardı sağ olsunlar. Işıklı'yı da bitirdik. Yolumuz uzun. Daha Burdur'a gideceğiz. Yol çok tehlikeli ya. Evet, bu Halil büro yönetimi okuyor herhalde. Çivril Meslek Yüksekokulu'nda. Uzmanlığa gireceğim. Giremiyorum <laughs> abi diyor. Ön lisans KPSS'm var ama kullanamıyorum. Mezun olmadığım için bir hoca diyor geçirmiyor diyor. Sadece bir hocanın dersi var diyor. Ondan da geçemiyoruz diyor. Sınıfta da 5 kişiyiz diyor. Şey de yok hani 5 kişi de kalsak sonuç olarak sayımız az diyor. Çok pek bir şey yapamıyoruz diyor. Umarım hoca geçirir yani. Hoca da bu videoyu izlemez ama izlese de geçirir mi ondan da emin değilim ama geçirse iyi olur. Yani bu çocuklar artık hayata atılmak istiyorlar. Şantiyede çalışıyor mesela. KPSS puanını kullanıp hayata atılacak yani. Büro yönetimi konusunda çok da akademik ilerlemeyecek. O yüzden ön lisans mezunu olmaya çalışıyor. Bu konuda biraz daha iyimser yaklaşılabilir yani. Yaklaşılabilir. Hocalar çocukların önünü açabilir. İlla herkes akademik olarak ilerleyecek diye bir şey yok. Bunun ayrımı yapılabilmeli. Hocalarla bu şekilde konuşulabilmeli bence. Bu kadar da takıntılı olunmamalı diye düşünüyorum. Ya bu tek gidiş tek geliş yolların artık ülkede bitmesi lazım ya. Her tarafın duble olması gerekiyor diye düşünüyorum artık bu yüzyılda yani. Sonuçta mesela Antalya Uşak arası gidiyorsun yani bu bir ana yol olması lazım artık. Ki bu yol da genişletilebilir yani, duble yapılabilir. Sürücü belgesi. Buyurun. Radara girmedik değil mi? <laughs> Nasılsınız?
Şeker. Sen nasılsın?
25 gündür yollardayız.
Kaç?
25 gün.
Gözlüğü şöyle kaldır bakayım ya. Gözlerimi göreyim ya. He. He.
Alışkanlık.
25 gün.
Evet.
Ne yapıyorsun böyle yalnız ya?
Antalya'da yıllık izne çıkalım dedik ya.
Çoluk çocuk yok mu?
Yok abi, bekarız. Evli olsak çıkmayız ya böyle. <laughs>
Çıkılır mı ya?
Nerelere gezdin?
Kaş, Marmaris, Aydın, İzmir, Balıkesir, Çanakkale, İstanbul, İstanbul Selin'de kaldım. Kocaeli, Bursa, Balıkesir, İzmir, Uşak, Antalya.
Dediğin gibi şu anda bekarken yaparsın.
Aynen, bu sondu zaten. <laughs>
Bekarken, evliyken asla yapamazsın.
Evet.
Güzel bir şey.
Ha, keyifli ya. Bir stres attık.
Yakıt olayı nasıl?
Valla bu biraz yakıyor ya. Bazen kilometrede 2 lira, bazen 1,5 lira.
5000 yaptı mı?
Kilometre olarak mı?
Şey olarak toplam.
Toplam yolda mı? 4000 kilometrede 7000 lira falan yaktı. İyi.
Bir 7 de yemişsindir.
Bir 7 de yedim. Baya gitti ya, masrafa hiç düşünmedim artık. Yola çıkınca onu düşünmüyorum.
En güzeli. Kardeşim diyor kafayı sıfırladım. Geriye işe gidiyorum diyor.
Allahu Ekber ya.
25 gündür motorun üzerindeyim diyor. Kafa diyor sıfır şu anda. Asıl mesele nedir? Bilgisayar mühendisi.
Elektrik mühendisi.
Elektrik mühendisi. Vallahi özel yap bence.
Özel.
Vallahi özel.
En kötü o var zaten aklımda. Abi teşekkür ettim. Sağ olun. Ulan hiç bırakmayacaklar sandım. Ayağıma kramp girdi. Hiç çakma. Allah! Ayağıma kramp girdi lan. Girdi girdi, kramp girdi. Ayağıma kramp girdi. Kramp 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 kramp. Şuraya bir çek ya.
Recording.
Evet, Burdur'dan geçtik şimdi. Makü'ye gidiyoruz. Makü'de bir formasyon birimine çıkacağız. Oradan da Antalya'ya devam edeceğiz. Az kaldı diye tahmin ediyorum. Antalya'ya 124 kilometre gösteriyor. Biz döşeme altına gideceğimiz için bir saatimiz var diyebiliriz hemen hemen. Biz 1,5 saate falan Antalya'da oluruz. Işıklı da bir çay içtik. Biraz vaktimizi orada harcadık. Polis abiler sağ olsun durdurdu bizi. <laughs> Bazen şey diye düşünüyorum ya, o gerçekten sırf muhabbet için durdurdukları da oluyor mu acaba? Yani bakıyorlar işte o motor büyük, chopper değişik, aa çanta bağlamış falan, şunu çevirek de muhabbet edek, nereden geliyor nereye gidiyor falan filan diye. Bazen bunu düşünüyorum yani. Tereddütte kalsalar direkt çekiyorlar. Direkt çeviriyorlar yani. Onlarla da bayağı bir muhabbet ettik bir çevirmeye göre. Fazla uzun. <laughs> Şuradan az girmedik ya bir sene boyunca. Emek verdik buraya.
Allah 4 yıl okuyanlara yardım etsin ya. Havası çok beğenmemiştim. Havası gene soğuk ya, esiyor. Yani gerçekten bu Burdur Makü'de
Intercom failed. Try again later.
Allah 4 yıl okuyanlara yardım etsin. Zor bir durum <laughs> gerçekten. Böyle hava koşulları, böyle bir tepede, ondan sonra liyakatsiz eğitimciler falan, aşağılık psikolojisi olan adamlar her yerde var ya, lanet olsun. Türkiye bunlarla dolu. Çok şükür burayla da işimiz bitti. Yani saat 12, 11.40'da gelmişsin, mesaiden önce gelmişsin, kapıyı kilitlemiş çıkmış herif ya. Yani yoldasın, yoluna devam edeceksin, yolcusun. Belgeni alıp çıkacaksın yani. 30 saniyelik bir iş. Kapıyı kilitlemiş çıkmış. Arıyorsun açmıyor, meşgule alıyor. Bir arkadaşını ulaşıp onun telefonuyla aratıyoruz. Açıyor bu sefer. Ben diyor bir sınavda gözetmenim. Lan 11.30'da ne sınavıymış bu? Sınav dediğin 12'de başlar. Niye erkenden gidiyorsun? Yarım saat önceden gidiyorsun. 5 kişi orada bekletiyor. Bir de ben yolcuyum yani. Benim yarım saat 40 dakika bekletmek zorunda kaldı. Sınavı bitmesini bekledim. Ben dedim hani gerekirse dedim şey yaparız. Ben dururum sizin yerinize dedim birkaç dakika, siz belgeleri verin isterseniz. Diyor sizce bu mantıklı mı? E peki geri zekalı. Yani mesaiden önce kapıyı kilitleyip telefonları açmamak mı mantıklı? Tamam mantıksız ama o da mı mantıklı? Aptal herif ya, boş yere gerildik. Salak. O gelmedi zaten, diğeri geldi. Gelseydi çemkirecektim ben ona da. Neyse. Evet, bu yolu <laughs> herhalde hayatımda en çok istikrarlı olarak aldığım yol bu yol.
Intercom failed. Try again later.
Tura çıkmış adamlar. Evet, benzinimiz yetecek mi bilmiyorum. İnşallah yolda kalmayız. Oha, yolda kalma ihtimalimiz var. Şu bucağa gelmeden benzin almam lazım bir yerden. Vallahi yolda kalabiliriz şu an. Her şey olabilir. Çünkü yaklaşık maksimum 30 kilometre gideriz diye düşünüyorum. 30 kilometre bizi Bucak'tan önceki şele atar mı acaba? Genel bir özet yapacak olursak. Bir 5 dakikalık bir özet yapayım. Sonra bir 15 dakikalık bir özet yapayım. Zaten detaylara videolarda ara ara bölümlerde yer verdik. 25 Ağustos günü Antalya'dan Kaş'a doğru çıktım. Çıktığımdan 5 dakika sonra güneş gözlüğüm yolda düştü. İlk aksilik bu. İkinci olarak tabii uykusuzdum. Çıralı'da Yanartaş Bungalovs var bizim arkadaşlar. Ömer Çakıroğlu var orada. Sağ olsun bana 1-2 saatlik kestirmem için bir yer ayarladı. Bir iki saat kestirdim, uykusuzdum yola çıktığımda. Ondan sonra Kaş'a devam ettim. Akşamı Kaş'ta Kaş Evren Kamping'de kaldım.
Güzel, tavsiye edebilirim abi. Başka kampingleri de deneyebilirsiniz. Ben ikidir hep oraya gidiyorum. Yakın diye festivale gittim. Caz festivaline yakın diye buraya gittim. Başka yerlerde tercih edilebilir. Ondan sonra Kaş'tan sonra Datça düşünüyordum. Fakat rotamda ufak bir değişiklik yaptım. Aydın'da arkadaşlar toplanınca Datça ile Marmaris arasında bir kampingde kaldım. Ertesi gün Aydın'a geçtim. Aydın'da bir gece kalıp arkadaşlarımla birlikte vakit geçirip ondan sonra oradan Balıkesir'e gittim. Emoş var orada. Onunla motor aldım. NS 125 Pulsar. Benimle beraber ilk uzun yoluna çıkmak üzere bir gece orada kaldıktan sonra ertesi günü Çanakkale'ye doğru yola çıktık Emoş'la beraber. Tabi bu sırada Aydın'la İzmir arası aynam kırıldı. Elimde kaldı böyle düzeltirken. Gittim bir ayna aldım. O ayna da küçüktü, tam göstermiyordu. Zorlayınca o da elimde kaldı. En son 3. aynalarım. Bunlar da çok sağlam durmuyor. Bayağı bir zorladım. İzmir'de yaşadığım aksiliklerden biriydi. Son aynamı Balıkesir'de aldım. Öyle yola devam ettim. Çanakkale'de daha önce Boğaz Komutanlığı'nda çalıştım ben. Orada tanıdıklarıma bir selam verdim. Erdi abi, Ahmet Uzman, bunlara selam olsun. Ufaktan bir gezdik. Çanakkale çok güzel bir yer. Sonrasında tabii şey vardı. Aysun yollarda. Bilen bilir eski videolarımı. Aysun'da kaldık bir gece. Aysun ve Hakan'a da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Yardımcı oldular hem Çanakkale'de hem de Çanakkale sonrasında yaşadığımız aksiliklerde ihtiyaç duyduğumuz anda sağ olsunlar yardımcı oldular. Evet, sonrasında İstanbul'a geçtik. Ertesi gün Emoş'la beraber geçtik. Tabii Çanakkale'ye giderken, daha festivale giderken, Zeytinli Rock Festivali'ne giderken Emine yolda düştüğü için o videoları da atarım. Yol biraz artık tehlikeli olacak şekilde biraz yavaş gidiyorduk. Bunun da vermiş olduğu stres de vardı tabii yolda. O yolu bitirdik çok şükür. Yol bittikten sonra işte İstanbul'da maalesef Başakşehir'de birkaç cana mal olan bir manzara yaşadık. Sel felaketine kapıldık. Evet, sonrasında ne oldu, ne yaşadık? Oradan İzmit'e geçtik. İzmit'teki arkadaşlara selam olsun. Muratcan ve Sait'le oturduk. Ahmet abi vardı. Ahmet abiyle görüşemedik. Kendisi Bodrum'daymış o sıra. Ona da selam olsun. Emoş'un arkadaşları vardı. Burcu ve Enes. Çok tatlı insanlardı ikisi de. İkisi de tanıştığıma çok memnun oldum. Onlara da selam olsun. Ondan sonra biz tabi direkt Bursa'ya geçtik. Bursa'dan da Balıkesir'e seyrettik.
Balıkesir'de Emoş'u orada bıraktım. Sağ salim. Birçok aksiliklerle dolu, anılarla dolu bir macerayı geride bırakıp onu Balıkesir'e bırakıp ben Foça'ya doğru, Vadafest'e doğru devam ettim. Evet, Vadafest güzeldi, eğlenceliydi. Onun kritiğini de yapmıştım zaten. Çok da uzatmayayım. Sonrasında Vadafest'ten sonra işte ben ve Volkan cumartesi sabah Foça'dan ayrıldık. Yani bu konuda da Volkan'a da çok teşekkür ediyorum yani. O belki ayrılmayacaktı, ayrılası yoktu. Ben biraz rahatsız oldum. Güneş de çarpmıştı. Fedakarlık yaptı yani. Belki de erken ayrıldık. Geç gelmişti, erken ayrıldık. Ama çok da bir şey kaybetmediğimizi düşünüyorum. Festival gerçekten ilk iki gün neyse de sonraki günler gerçekten artık bir yaşam mücadelesine dönüyor. Hijyen kalmıyor falan vesaire. Evet. Bu tarz şeyler yaşadık. Sonrasında ben zaten Uşak'a doğru sürdüm motoru. Birader vardı. Onda kaldım bir iki gece. Birlikte vakit geçirip sonrasında Antalya'da doğru seyrediyoruz işte. Burdur'a uğradım. Okulda bir belgem vardı, onu aldım. Şimdi yaklaşık bir saatim var Antalya'ya varmama ve <laughs> yani 25 kilometreye kadar bir petrol inşallah denk gelir. Almadım, girmedim, girmedim. Benim bir petrolüm var, oraya kadar yetişir diye tahmin ettim. Yetişmeye de bilir. O yüzden biraz gerildim şu an. Yedek depoyla beraber yetişir diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. İlk defa yedek depoya ineceğim yolculuk boyunca. Hiç inmedim. Bir denerim yedek depoyu, bakalım. Yedek depoyla beraber götürür yani, niye götürmez. Evet, genel olarak böyleydi. Yaşadığımız aksilikler. Tabii yolun bir kısmında kamera kırıldı, şuradan düştü. Emoşer'e düştüğünde kamera ondaydı. Oradan da düştü. Şu altlık kırıldı. Onunla taktığım altlık falan kırıldı. Yani genel itibariyle güzeldi. Bu 25 günlük yolculuktan kafayı sıfırladım diyebilirim. Elif Çağlar'ın da dediği gibi betonun içinde 24 saat, bu neyin hikayesi? Biz de o 24 saat o betonun içinden çıktık. Yaklaşık 25 çarpı 24 saat hep dışarıdaydık. Beton olmayan çadırın içinde falan vakit geçirdik. Güzel manzaralar gördük, güzel anılar biriktirdik. Bu videoyu hazırlayacağım. Yani belki bir iki haftamı alır. Çünkü çok video var. Yaklaşık 200-300 GB veri toplamış olabilirim şu an. Tabii İstanbul'daki selde şunu da ekleyeyim. Telefonum bozuldu. Telefon almak zorunda kaldım. Motor masrafı falan derken bayağı bir masrafa girdik. Yani tahminimin 2-3 katı kadar daha fazla masraf yaptım. Güzeldi gene. Değdi bence. Ve Shell diyor. Kaç kilometre var Shell'e bakalım.
Sönmez Grup 5 kilometre bile. Buralar hep yeşillikti ya. <laughs> En son geldiğimde. 25 günde ne kadar değişmiş. İleride bir Shell olması lazım ya. Shell'i bulduk. İyi, benzin 70 oldu bize. Benim mekan da yalnız buralar yemyeşildi. Şimdi sapsarı olmuş. Bucak'a da 10 kilometre var. Çok güzel. İşte benim mekan. Kolay gelsin. İlk defa 350 lirayı görüyorum.
Recording.
Evet. Benzini aldık. Yaklaşık bir 60 kilometrelik yolumuz var Antalya'ya. Bekle bizi Antalya. Antalya'ya yakınlaştığımızı belli eden dağ şekilleri, ormanlı dağlar, kısa bodur ağaçlar, bitki örtüsü kendini belli ediyor. Bucak'tan sonrası tam Antalya zaten. <clears throat> 25 günde ama buralar çok değişmiş. Yeşillik bayağı bir azalmış. Yemyeşil otlar kendini sarı otlara bırakmış falan. Tam böyle yazı bitirdik, öyle geldik. Evet, bu <clears throat> yolculuğum boyunca uğramayı düşündüğüm, iletişim kurmayı düşündüğüm, buluşmayı düşündüğüm, fakat buluşamadığımız, görüşemediğimiz arkadaşlar kusura bakmasın. Başıma gelen aksiliklerden dolayı turuma devam etmek zorundaydım. Geç kaldığım için görüşemedik. İstanbul'da, İzmir'de görüşemediğim arkadaşlar oldu. Selden önce görüşmek isteyip de görüşemediğimiz arkadaşlar da oldu. Kimisi benden kaynaklı, kimisi onlardan kaynaklı. Onlar için de sıkıntı yok. Ama selde, Başakşehir'de olduğumu bilip selde kaldığımı da düşünmemiş insanlar yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, rotamı son bir kez sayayım. Müzik dinleyeyim artık bu yolda. Antalya'ya dönüş yolu. Kaş 3 gün. Marmaris Datça arası bir kampingde bir gün. Aydın'da bir gün. Balıkesir'de bir gün. Çanakkale Zeytinli Rock Festivali'nde 3 gün. Çanakkale merkezde bir gün. İstanbul'da maalesef 3 gece. Selden kaynaklı Curcunalarla uğraşırken. Kocaeli bir gece. Bursa bir gece. Sonra Balıkesir'de 2 gece. 2 mi 3 mü? 2 herhalde. Sonra İzmir Foça Vadafest 3. 4 gece herhalde. Uşak 2 gece ve şu an yoldayım. Antalya'ya gidiyorum. Tur bitti. Üstümde yorgunluk var. Kafa dinlemek istiyorum. Sirkülasyondan uzak bir sakinlik istiyorum. Bu tur şunu söyleyebilirim. Yani 25 günlük tur çok fazlaymış.
Zaten içeride bunalıyorsun, bunalıyorsun falan. Gözüne az geliyor. 25 gün de az geliyor. Ama böyle hayat hep bir denge içerisinde. 14 gün, 15 gün yetermiş. 10 gün fazla geldi. Ama gene de dibine dibine yaşadık yani. İstanbul'a gitmeseymişiz de olurmuş. Çanakkale'den direkt dönseymişiz de olurmuş. Çok ikilemde kalmıştım. İstanbul'a gittik. Değdi mi değmedi.
Recording.
Evet, kazasız belasız Antalya'ya kadar geldik. Döşeme altına giriş yapıyoruz şu an. 10 kilometrelik virajlar bitti. Kontrolden geçeceğiz şimdi. Bundan sonrası bizim mahalle. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz soru ya da yorumları falan aşağıda belirtebilirsiniz. Tek tek cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere ilerleyen videolarda.